Sol. Yapabildiği kadar. Yapabilenler bunu yapsın. Şimdi yukarıdan ters bak, dikkat edin lütfen. Böyle ters. Bir resmin sola, bir arkaya, bir öne gibi. Şimdi tersine yapıyoruz. Diğer elimizi.
Hüseyin yanlış yapıyor bu arada.
Şimdi sağ kol. Çevir, çevir, çevir. Tersine çevir, çevir, çevir. Sol.
Cavit de yanlış yapıyor.
Çevir, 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 çevir. Tersine. Takip ediyoruz. Tamam. Eğiliyoruz. Eğilebildiğimizde eğiliyoruz. Mümkün mertebe ayak başımızı eğdirelim. Eğdirmeye çalışalım en azından. Dizlerimize geldik. Şimdi dıştan içe, dıştan içe, dıştan içe, dıştan içe. Şöyle gerdiriyoruz. 1, 2, 3.
Yaşlı insanlar var abi. Biraz daha yavaş yapar.
Çık. Zıpla. Parmak ucunu.
Çekiyorum. Keyifli yürüyüşler.
2023-2024 sezonu hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Katılıyorum düşüncelerine.
Seninle beraber kardeşimle beraber sağlıklı yürüyüşlerimiz olsun.
Evet. Merhaba değerli dostlar. Herkese iyi yürüyüşler. Bobedak Dağcılık ve Doğa Sporları Kulübümüzün 2023 ve 2024 yürüyüş ve dağcılık sezonunu açıyoruz. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız yürüyüşler diliyoruz.
Parkurumuzu da söyleyelim.
Parkurumuz Kavaklıdere Kaynaklar Parkuru. Çok güzel bir parkur. Yazında kışında çok nezih bir parkur. Herkese iyi yürüyüşler. Yeni gelen arkadaşlar varsa isimlerini buraya söylerseler. Keyifli yürüyüşler. Keyifli yürüyüşler Ömer Bey. İyi yürüyüşler. Evet, yeni gelen arkadaşlar isimlerini söylerse memnun. Hülya Hanım merhaba, hoş geldiniz. Özcan Bey değil mi?
Kolay gelsin Rıdvan Bey.
Sağ ol.
Hayırlı uğurlu olsun yeni sezon.
Keyifli yürüyüşler.
Rıdvan Bey, dağa yürüdük, torbayı elimize aldık.
Evet Mustafa Bey, 2023-2024 hayırlı olsun yürüyüşler.
Sağ ol hepimize.
Kazasız belasız.
Yeni sezonumuz hayırlı olsun.
Evet, iyi yürüyüşler Zeynep Hanım, iyi yürüyüşler. Vedat Bey. Yeni gelen arkadaşlar isimlerini söylerse memnun oluruz.
Merhabalar. Mutlu Bayındır.
Hoş geldiniz.
Vedat ben. Vedat Merhaba Rıdvan Bey.
Vedat Bey hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz hocam. Evet. Baba Dağımızın efsane yürüyüşçüsü 87 yaşındaki İbrahim hocamız. İbrahim hocam bir bakar mısınız? Keyifli yürüyüşler. Evet, Kazım hocamız geliyor 75-76 yaşlarında.
Gariban Ali Bostancı da geldi.
Baba Dağ'ın efsaneleri geliyor yavaş yavaş. Sabri hocamla Rüştü Bey de yüksek dağcı arkadaşlarımız grupta. Çıkmadıkları yüksek dağ kalmadı Türkiye'mizde. Teşekkür ediyoruz kendilerimize.
Var var arkadaşım. Bir iki tane daha var.
Evet. Cavit hocam. Yıllar sonra gelen Ali Çukur abimiz.
Abi o işin başına öyle insanları koyuyorlar da Halil ondan.
Evet. Ali İbrahim Bey de burada.
Tam meşakkatli yerde durmuşsun Rıdvan. Bir düşen olur da yakalarım falan.
Evet. Gizli çekim yapıyorum. Ömer Bey'i yakaladık. Patikadan gidiyor.
Görün gari. Ben bunları sevmiyorum zaten. Zafter kek yeni seviyorum ben.
Bir dakika. Düştü oradan ya. Yok yok Sevda Hanım.
Kötü bir şey yok değil mi?
Bilmiyoruz daha, belli değil. Buradan mı oldu acaba? Dikkati dağıldı. Şuradan düştü ya. Şurası buradan geçmediyse.
Dur dur dur.
Buradan mı geliyordun? Kız şuradan şuradan.
Şurada düştü o. Şuradan bak. Şuraya bastı galiba. Şu taşlara başmayın diye. Ha.
Şuraya şöyle atarken bu taraftan şeyden geldi. Ben geçtim arkamdan şey yaparken
Gel gel. Gelebilirsiniz. Hadi bakayım. Genç ve güzelken çekilin bakalım. Yarın öbür gün benim yaşıma geldiniz mi? Çirkin çıkarsınız. Evet. Yavaş İbrahim Hocam. Hiç acele etme.
Buradan gelseydi keşke İbrahim abi.
Tamam tamam. Çıkarım. Kolayı sevmez İbrahim Hocam.
Haydi ağrıya çıkıyor abi. Hep böyle çıkıyor ağrıya.
Evet, hep dik.
Ama kayalık böyle değil.
Çarşak. İyi ki gittin hocam, boş ver. Ne yaptın her zaman o kar.
Bir önünde var caddede, bir arkada var. İkisi de aynı kişi.
Bu ikisi de biri caddede biri arkada, ikisi de aynı kişinin. Geçen yıl 3500 mi aldı? Evet. Bu sene kaç paradır abi? Ben peşin para aldım ama 4500 mü ne dedi? Peşin para aldım o parayı. Şu anda kaç paradır bu ayakkabı?
Evet. Delikli kaya geçişi.
Kapıya geldik. Geçişler ücretli.
Hocam bir dakika, benim eşim gelmedi. Gel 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 buraya, gel gel buraya.
Çekiyor.
Yavaş.
Bitmez bu resim.
Hadi bir daha çek gel.
Çek hocam.
Gel Rıdvan gel. Tamam.
Devam ediyoruz. Arkadakiler kalıyor.
Geç. Geç, fotoğraf alacak şimdi olacak. Geç. Instagram açık.
Evet.
Rıdvan Bey'in resimleri güzeldir.
Vedat hocam gel.
Geçeyim şöyle.
Tamam baksana, kayaya desteklenmiş.
Evet.
Ben ilk defa geçtim burayı.
Kaya geçidi.
Değil mi? Enteresan.
Ama görünmüyor o mağara ağzı. Biraz daha böyle.
Yanaşayım o zaman.
Azıcık sol yapmam lazım.
He, sen de geç. Evet. Kavaklıdere Kaynaklar rotasındaki iki kayanın çatışması sonucu oluşan kaya kapısından geçiyoruz.
Gidiyoruz. Rıdvan Bey'e teşekkür ediyoruz. Rıdvan Bey'in emeklerine sağlık.
İyi yürüyüşler. Hadi bakalım. Kayalardan oluşan kapıdan geçiyorsunuz.
En güzel çekimlerin olsun inşallah.
Evet.
Onun yeğeni gelmiş, yürüyor bizimle.
Senenin videocusu.
Çekelim arkadaşları. Hadi bakalım. Var mı başka gelen?
Var var. Resim çekiniyor.
Zeynep Hanım da buradamış. Evet, şöyle bir çekelim. Bobedağ'ın efsane dağcılarını çekelim. Ağrı Dağı'na, Cilo'ya, Reşko'ya çıkan dağcıları çekelim. Evet. İyi ki gitmişsiniz vallahi. Ne yaptın? O kar aslında. Sonrası ne olacağı belli olmuyor.
Dört ayaklı yürüyoruz gene oluyor.
Hey, kayalardan inenler, taşlardan inenler. Bobedak!
Ne kadar akıllılar ya.
Devam edin.
Amerikalılar bile şaşıyormuş. Bizim şaşmıyor bizim.
Evet, gelin bakalım efsane. Kimse düşmesin, kayıttayım. Takım elbise.
Sen Zeynep'le böyle uğraş, seni de buraya götürürüm.
Akşam haberlerine yetişir inşallah.
Çarşambaya.
Çarşambaya sel alırsa ne olacak?
Oğlan halledecek.
Ama bazen gözünün gördüğün gibi çıkmıyor fotoğraflarda. Dur şurada duralım be. Çıkıyor mu arka dağlar?
Şöyle bir almaya çalışayım. Çekiyorum ama.
Bayrakçılar belli oldu. Hemen açtılar bayrağı.
Geleceğim ben de. Evet, Kaynaklar Manzara Kayası'ndayız. Kaynaklar Gökdere Kanyonu mevkinde yer alan Kaynaklar Manzara Kayası.
Haydi koş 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 Zeynep.
Evet, o flama hafif bir flama değil. Ağrı Dağı'nı gördü. Şenol Hoca'nın ref.
Üstüne basılmasın.
Evet, kırılmasın bakın. Tanesi 500 lira oldu.
Vallahi 500 geldi. Kalmadık ya.
Yani tanesi 500 lira oldu. Bobedak! Zirveler, manzara kayaları.
Güzel, buralar çok güzel.